Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ederek 6'da 6 yapan ve liderliğini sürdüren Galatasaray'da yüzler gülüyor. Derbi haftasında erteleme maçına çıkan Galatasaray buna rağmen rutinini bozmadı. Derbi öncesine özel bir uygulamaya gitmeyen Sarı Kırmızılılarda yönetim maç günü ise futbolcuları motive etmek için bir jest yaptı. Futbolcular maçın oynanacağı Kadıköy'de soyunma odasına girdiğinde koltuklarında birer mektup ve fotoğraf buldu. Florya'dan sorumlu Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Maruf Güneş ve 4 kişilik ekibin katkılarıyla hazırlanan mektupların en özeli ise Okan Buruk'a yazıldı. Buruk'a yazılan mektupta sen 35 milyonluk aileye liderlik eden, hepimizin hayatında en mutlu anlarındaki pay sahibi kişisin. Galatasaray ailesinin de duaları seninle birlikte olacak. Bunu kalpten hisset. Sana ve ekibine güveniyoruz ifadelerine yer verildi. Derbiden 3-1'lik zaferle ayrılan futbolculara bir sürpriz de maç sonunda geldi. Müsabaka öncesinde prim açıklamama rutinini bozmayan Galatasaray'da Başkan Özbek telefonla soyunma odasında bir konuşma gerçekleştirdi. Takımı ve teknik heyeti tek tek tebrik eden Özbek, futbolculara derbi zaferiyle birlikte prim sözü de verdi.
Galatasaray'la ilgili tüm konuları konuştuk. Hocam, Aydın abi eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Ardından Fenerbahçe'ye geçelim.
Galatasaray'ı tebrik edelim. İyi bir futbol, iyi bir skor. Ve şu anda 5 puan farkla Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın önünde. Kutlarız.
Ben de tebrik ediyorum. Bir de Galatasaray bana göre psikolojik de bir zafer kazandı. Çünkü Fenerbahçeli oyuncular saha içinde Galatasaray'a karşı çok etkili olamadığı için maçtan sonra büyük ihtimalle bütün futbolcuların içinde kafasında şu düşünce de olabilir. Galatasaray bizden çok daha iyi takım. Yani bu düşünce bile psikolojik bir zaferdir diye düşünüyorum. Açıkçası büyük bir zafer oldu Galatasaray için.
Tabii derbiyi konuştuk, Galatasaray'ı konuştuk. Şimdi Fenerbahçe'yi konuşma zamanı. Fenerbahçe Galatasaray derbisinden Fenerbahçe mağlup ayrıldı. Tabii önemli serileri imza atmıştı Fenerbahçe. Ancak bu serilerin birçoğu son buldu. Genel bir haberimize gidelim, ardından Fenerbahçe'yi detaylıca konuşmaya başlayalım.
Ezeli rakibi Galatasaray'a karşı sahasında oynadığı maçta 3-1 mağlup olan Fenerbahçe, derbi sonuçları açısından dikkat çeken bir tabloya sahip. Geçmişte Kadıköy'de rakiplerine karşı üstün bir performans sergileyen Sarı Lacivertli ekip son yıllarda ise bu başarısını sürdüremedi ve derbi mağlubiyetleriyle öne çıkmaya başladı. Fenerbahçe'nin ezeli rakiplerine karşı kazanılan uzun süreli yenilmezlik serileri tek tek sona erdi. Özellikle Kadıköy'de yıllarca korunan üstünlük son 6 sezonda yerini ağır yenilgilere bıraktı.
2019-2020 sezonunda Galatasaray'a 3-1 kaybeden Sarı Lacivertler böylece Kadıköy'de ezeli rakibine 21 yıl aradan sonra mağlup oldu. Bu mağlubiyetin ardından aynı sezon sahasında Beşiktaş'a karşı da 4-3 yenilerek rakibine 15 yıl sonra Kadıköy'de boyun eğdi. Trabzonspor'a karşı da uzun süredir devam eden bir başka yenilmezlik serisi 16 Haziran 2020'deki Türkiye Kupası yarı final rövanşında alınan 3-1'lik mağlubiyetle sona erdi. Fenerbahçe 23 yıllık üstünlüğünü Trabzonspor karşısında kaybetti. Son olarak Fenerbahçe bu sezon Galatasaray'a 3-1 yenilerek Kadıköy'deki 32 maçlık namağlup serisini de sonlandırdı. Bu yenilgi aynı zamanda kulüp tarihinin önemli bir serisinin bitmesine neden oldu. Fenerbahçe tarihi başarıları tersine çeviren sonuçlarla karşı karşıya kalmaya devam ediyor.